Biraz ekmek alacağım. Şimdi bunları ekmek kızartma makinesine yerleştireyim. Birinci ekmek dilimi ve ikinci ekmek dilimi. Tak tring. Ve şimdi biraz gazetemi okuyup ekmeğimin mükemmel bir şekilde kızarmasını bekleyeceğim.
Çatak. <laughs> Ekmekler hazır.
Ne?
<laughs>
Çok kısa sürdü ama. Oh, ham nam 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 nam. Oh. Bu ekmekler hiç kızarmamış.
Tekrar makineye.
Hayır hayır, gerçekten gitmem gerek.
Aa, olmaz. Şey yapmak zorundasın. Aklıma gelmiyor. Meyve suyu. Evet, meyve suyu. Meyve suyu. Meyve suyu.
Tamam, güzel bir meyve suyu hoşuma gider.
Yaşasın. <laughs>
<laughs> Şimdi bakalım buzdolabında meyve suyu yapabilecek neyimiz varmış. Pişt, nesin sen?
Ananas. Hayır, yaban mersini. Böğürtlen.
Anladım. Peki sen nesin?
Sen hangi meyveyi seviyorsun?
Muzu seviyorum.
Ben bir muzum. <laughs>
Muz ve yaban mersini. Mükemmel.
Böğürtlenim ben.
Ah, böğürtlen, böğürtlen mükemmel. Tamam, şimdi onları sıkıcağa koyalım.
Bir dakika. Hangi meyveyi sevmezsin?
Oo, kavunu sevmem.
<laughs> Ben bir kavunum. Evet, ben de bir sineğim.
Ah, olamaz. Tamam, kapağı takalım bakalım. Tıkırt. Şimdi sıkacağımızı çalıştıralım. Bızz. Tamam, işte başlıyoruz. Kapağı açalım. Hadi tadına bakalım. Lıkır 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 lıkır. Ah. Kavun ve sinekler.
Tekrar meyve suyu.
Hayır çocuklar, benden bu kadar. Artık işe gitmem gerek.
Hayır, şey yemen gerek. Yumurta. Evet. <laughs>
Ben karbonhidrat tüketmiyorum.